Sualtı Grup Amirliği yedi kurbağa adam personelden oluşmaktadır. Kurbağa adam denizde, iç sularda, göllerde, nehirlerde e, vatandaşlarımıza arama çalışmaları yapmaktadır. Aynı zamanda e, suya atılan delilleri delil vasfını yitirmeden su üstüne taşıyarak e, ilgili birimlere teslim eder. Devlet büyüklerimizin deniz seyahatlerinde e, sabotaj ihtimaline karşı bomba araması yapıyoruz. E, kurbağa adamlar kırk iki metreye kadar dalış yapmaktadır. Kurbağa adamlar yedi yirmi dört şeklinde e, her an anons gelebilecek, göreve karşı anons gelebilecek şekilde hazır bulunmaktadırlar. Anons geldiğinde e, eşyalarımızı, dalış tüpümüzü, ondan sonra B C'mizi, e, regülatörümüzü hazırlayıp, dalış tüpümüzü hazırlayıp, kuşanıp hemen e, Zodyak botumuza atlayıp göreve çıkıyoruz.
beş metre derinlikte kum zemin üzerinde uçağı bulduk komiserim. Su altı ortam suyla beraber arz ederim.
Emrah getir onu şimdi buraya.
Emrah, kurtarma platformuna getirelim şahsı. Emrah.
Deniz Limanı Şube Müdürlüğü on iki personelden oluşmaktadır. yedi kurbağa adam, beş gemi adamı personelle birlikte. Biz Emniyet Genel Müdürlüğü Koruma Dairesi Başkanlığı bünyesinde sadece Trabzon'da değil aynı zamanda diğer illerle, illere de takviye olarak görevlendirebiliyoruz. Yaparken son teknolojik ekipmanlardan yararlanmaktayız. Bunlardan bazıları R O V cihazımız var mesela. Daha sonrasında elektronik can simidi yine bize anlık olarak boğulma vakalarında yardımcı olmaktadır. R O V cihazı üzerinde bulunan e, sonar cihazı ve kamera sistemiyle bize çalışmalarımızda çok önemli bir katkı vermektedir. Derinliğin fazla olduğu, biliyorsunuz bizim limitlerimiz kırk iki metre. kırk iki metrenin aşağılarına inemediğimizden özellikle derin sularda ve görüşün olmadığı sularda bize son derece faydalı olmaktadır. E, sonar cihazı dip taraması yaparak bize e, su altında olan nesneleri bir fotoğraf çekercesine bize bizim ekranımıza yansıtıyor. Bizim, biz de şüphelendiğimiz cisimleri o üzerinde bulunan kamera vasıtasıyla tespit edebiliyoruz. K B altmış bir sıfır bir Şehit Eren Bülbül teknemiz iki bin yirmi bir yılında e, kuvvemize kazandırdık bu teknemizi. E, dört yüz elli beygir iki tane motordan oluşuyor. Şu su jetli olarak çalışma yapmaktadır teknemiz. Yani bizim tespit edi-, ettiğimiz e, havanın kötü olduğu, yani denizin dalgalı olduğu havalarda denize girmesinler. E, en sık karşılaştığımız boğulma vakaları bundan kaynaklanıyor. Yani mümkünse denize girmeden birkaç saat öncesinden hava durumunu bir kontrol etsinler. Hava durumunu kontrol ettikten sonra denize girerlerse böyle bu tip vakalarla karşılaşmayız. Hem vatandaşlarımızın can güvenliği de bizler için önemli.
Değerli vatandaşlarımız, Lütfen sizlerin ve çocuklarınızın can güvenliği için çok fazla açıkta yüzmeyelim. Kıyıya yakın yerlerde yüzelim. Sizlerin can güvenliği bizler için önemli.